İstisna kazançlar üzerinden ek deprem vergisi. Kahramanmaraş merkezli depremlerle ülkemiz ciddi bir şekilde yara aldı. Acılarımız için yas tutmak, yaralarıysa sarmak, iyileştirmek toplum olarak hepimizin önceliği haline geldi. I C T Medya dergimizin bu ayki sayısında depremlerin yaralarını sarabilmek için gerekli olan ekonomik kaynağın teminine yönelik olarak çıkarılan ek deprem vergisini ele alacağız. yedi bin dört yüz kırk sayılı kanun, kurumlar vergisinden istisna kazancı, vergiye tabi kazancından indirim yapma hakkı veya indirimli oranda kurumlar vergisine tabi matrahı bulunan şirketlerin iki bin yirmi iki yılı istisna kazançları, indirim tutarları veya indirimli orana tabi matrahları üzerinden bir defaya mahsus olmak üzere ek vergi adı altında bir vergi ödemelerini öngörmektedir. Söz konusu düzenleme Kanun Meclis Genel Kurulu'nda görüşülürken verilen bir önergeyle kabul edilmiştir. Önergede yer alan gerekçe aşağıdaki gibidir. Diğer taraftan Kahramanmaraş depreminin oluşturduğu etkilerin giderilmesini temin etmek amacıyla iki bin yirmi iki yılı Kurumlar Vergisi Beyannamesi'nde zarar olsa dahi indirilecek istisna ve indirimlerle kazancın bulunması halinde indirilebilecek istisna ve indirimler bölümlerinde gösterilecek kurum kazancından indirim konusu yapılan istisna ve indirim tutarları ve beş bin beş yüz yirmi sayılı kanunun otuz iki A maddesi kapsamında indirimli kurumlar vergisine tabi matrahları üzerinden tek seferlik ek vergi alınması öngörülmektedir. Gerekçeden verginin getirilme nedeninin Kahramanmaraş depreminin oluşturduğu etkilerin giderilmesi olduğu anlaşılıyor. Verginin konusu ve mükellefi. Verginin konusu iki bin yirmi iki yılında kurumlar vergisinden istisna tutulan kazançlar, indirimli oranda kurumlar vergisine tabi matrahlar ve bu yılda kurumlar vergisine tabi kazançtan yapılabilen indirimlerdir. Vergiye tabi tutulacak olan istisnalar ve indirimler aşağıdaki gibidir. Şirketlerin Türkiye'deki başka bir şirketten elde ettikleri kar payları. Şirketlerin elde bulundurdukları yurt içi iştirak hisselerinden elden çıkarılmasından sağladıkları kazançlar. Şirketlerin elde bulundurdukları yurt dışı iştirak hisselerinin elden çıkarılmasından sağladıkları kazançlar. Emisyon primi kazancı. Taşınmaz ve iştirak hisseleriyle kurucu senetleri, intifa senetleri ve rüçhan hakları satış kazancı istisnası. Bankalara, finansal kiralama ya da finansman şirketlerine veya T M S F'ye borçlu durumda olan kurumların taşınmaz ve iştirak hissesiyle kurucu senetleri, intifa senetleri ve rüçhan haklarının satış kazancı istisnası. Yurtdışı şube kazançları, yurtdışı inşaat ve onarma işlerinden sağlanan kazançlar, eğitim öğretim kurumları, özel kreş ve gündüz bakımla rehabilitasyon merkez kazançları, sanayi mülkiyet haklarından elde edilen kazançlar istisnası, serbest bölgelerde elde edilen kazançlar, teknoloji geliştirme bölgelerinde elde edilen kazançlar, Türk uluslararası gemi siciline kayıtlı gemilerin ve yatların işletilmesinden ve devrinden sağlanan kazançlar, Ar-Ge ve tasarım indirimi.
Türkiye'den yurt dışına verilen hizmetlerden sağlanan kazançların yüzde ellisi oranında indirim. Nakdi sermaye artışından kaynaklanan faiz indirimi. Verginin mükellefi vergiden istisna edilmiş kazançları bulunan şirketlerdir. altı Şubat iki bin yirmi üç tarihi itibarıyla Adana, Adıyaman, Diyarbakır, Elazığ, Gaziantep, Hatay, Kahramanmaraş, Kilis, Malatya, Osmaniye ve Şanlıurfa illeriyle Sivas ilinin Gürün ilçesinde kurumlar vergisi mükellefiyeti bulunanlar ek vergiden muaftır. Ek vergiye tabi tutulmayacak istisna ve indirimler. Bazı istisna ve indirimler ek vergiden istisna tutulmuştur. Ek vergiden istisna tutulan istisna ve indirimler aşağıdaki gibidir. Yatırım fon ve ortaklıkları, portföy işletmeciliğinden doğan kazançları istisnası. Sat, kirala, geri al işlemlerinden doğan kazançlar da istisnası. Kira sertifikası ihracı amacıyla varlık ve hakların satışından doğan kazançlar da istisnası. Risturnlar, bağış ve yardımlar, girişim sermayesi fonu, korumalı iş yeri indirimi. Mikro ve küçük işletmelerin teknoloji geliştirme bölgeleriyle Ar-Ge ve tasarım merkezlerinden elde ettikleri istisnaya ve indirime konu kazançları. Mikro işletme, on kişiden az yıllık çalışan istihdam eden ve yıllık net satış hasılatı veya mali bilançosundan herhangi biri beş milyon Türk lirasını aşmayan işletmeler. Küçük işletme, elli kişiden az yıllık çalışan istihdam eden ve yıllık net satış hasılatı veya mali bilançosundan herhangi biri elli milyon Türk lirasını aşmayan işletmeler. Verginin matrahı ve oranı. Verginin matrahı iki bin yirmi iki yılı beyannamesinde yer alacak olan istisna kazanç, indirimli kurumlar vergisi matrahı veya indirim tutarıdır. Verginin oranı ise yurt içi ve yurt dışı şirketlerden elde edilen kar payı istisna kazançları üzerinden yüzde beş, diğer istisna, indirimli kurumlar vergisi matrahı ve indirimler üzerinden yüzde on oranında hesaplanacaktır. Verginin beyanı ve ödenmesi. Ek verginin beyanına ilişkin kanunda bir düzenleme yer almamakla beraber, kanunun verdiği yetki kapsamında Hazine ve Maliye Bakanlığı'nın herhangi bir ek beyana gerek olmaksızın kurumlar vergisi beyannamesi üzerinde bir tahakkuk yapma ihtimali bulunmaktadır. Ayrıca hesaplanan ek vergi iki taksitte ödenebilecektir. İki taksit kurumlar vergisi ödeme süresi içinde ikinci taksiti bu süreyi takip eden dördüncü ayda ödenecektir. Bu ek vergi, vergiye tabi kurum kazancının tespitinde gider ve indirim olarak dikkate alınamayacak ve hiçbir vergiden mahsup edilemeyecektir. Sonuç. Ülke olarak maalesef depremlerin büyük yaralar açmasını engelleyemiyoruz. Bu nedenle her büyük felaketten sonra depremin açtığı yaraları sarmak için ek vergiler çıkarıyoruz. Depremin açtığı yaraların sarılmasında toplumsal dayanışma içinde olmak tabii ki gereklidir.
Ancak toplumsal dayanışmanın yaygın bir tabana dayandırılması önemlidir. Bu bakımdan bu ek vergi çok da tabana yaygın bir dayanışma özelliği göstermemektedir. Siz zaten vergi ödemiyorsunuz, o yüzden ek vergiyi siz ödeyin demek toplumsal dayanışma ruhuna aykırıdır.